Merhabalar dostlar, yirmi dört Haziran iki bin yirmi dört on sekiz otuz ikide Kamu Aydınlatma Platformu'na Güler Yatırım Holding'den arkadaşlar pay alım satım bildirimi geldi. Habere şimdi bakalım hemen pay alım bildirimi de öz ve kısa bir haberimiz. Peki ne diyor? Bakın şimdi haberi veren kim arkadaşlar onu da söyleyeyim. Bakın Güler Yatırım Holding A Ş haberi alan yapan şirketimiz iştiraklerinden Pardus Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı A Ş. Bakın Güler Yatırım Holding arkadaşlar Pardus Girişim, Yat-, Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı payla ilgili olarak yirmi dört Haziran iki bin yirmi dört tane Sayın Murat Güler'e ait yirmi milyon adet T L nominal değerli demek. Adet demek arkadaşlar grubu payların pay başına altı lira elli fiyattan. Yani buraya baktığımız zaman gün sonunda altı lira kırk beş kuruş. Yani Güler Yatırım Holding arkadaşlar Pardus girişim hisselerini almış ama onu da arkadaşlar pahalı almış gibi gözüküyor. Yani bundan aslında biraz daha böyle profesyonel olması gerekiyor bilmiyorum ama hisse arkadaşlar şu anda altı lira kırk beş kuruş. Yani aldığı fiyatın bile biraz altına inmiş gözüküyor. Fiyattan alış işlemi şirketimize gerçekleştirmiş olup söz konusu alış işlemi öncesinde şirketimizin yani Güler Yatırım Holding'in arkadaşlar Pardus girişim sermayesinde doğrudan sahip olduğu yüzde on sekiz virgül kırk dört oranında pay ve oy oranı alış işlemi sonrasında yüzde yirmi sekiz nokta altmış beşe yükselmiştir. Yani adamlar diyor ki biz daha önce yüzde on sekiz nokta kırk dörde sahiptik diyor Güler Yatırım Holding. Şimdi diyor yüzde yirmi sekize çıkardık. Hangi hissede arkadaşlar? Pardus Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı hissesine. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Demek ki bu adamlar alıyorsa elbette ki bizim gibi kısa vadeli düşünmüyordur. Belki de uzun vadeli düşünüyordur. Adam şu anda altı lira elli kuruştan almıştır. Belki altı lira kırk beş kuruşa düşmüştür ama belki de bakacak on beş yirmi ne bileyim arkadaşlar. Hayırlısı. Bu adamlar demek ki bir şey biliyor. Artık <laughs> bizim neyse arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Görüşürüz.